Sayfa kırk üçte devam ediyoruz. Kenar uzunlukları eşit olan iki üçgenin eşit olduğunu söylemiş kontrol noktasında. Karşılıklı iki açısının ölçüsü ve karşılıklı kenar uzunlukları eşit olan üçgenler eşittir. Karşılıklı iki kenar uzunluğu ve bu kenarların oluşturduğu açı ölçüleri eşit olan üçgenler eşittir dedik. Pardon. Şimdi üçgenlerin benzer olma koşulları var. Üçgenlerin benzer olma şartları, burada daha önce söylemiştim. Fotoğrafı zoom yapmak gibi düşünebilirsiniz. Küçültüp büyüttüğünüzde o şeklin benzerini yakalamış oluyorsunuz. Aşağıdaki yönergeleri takip ederek soruları cevaplayın demiş. İki tane üçgen vermiş. Benzerlik koşullarını doldurmamızı istiyor. Şimdi A'da demiş ki verilen üçgen çiftinin benzer olduğunu söyleyebilmek için bu üçgenlerin karşılıklı tüm açılarının eş ve karşılıklı kenar uzunluklarının orantılı olduğunu gösterme, olduğu gösterilmeli midir? Ee, şöyle diyelim. Hayır. Hepsini bilmek zorunda değiliz. Hepsini bilmek zorunda değiliz. Belirli şartlar, belirli şartlar benzerlik için yeterlidir. Benzerlik için yeterlidir. Bunlar birazdan ayrıntılı göreceğiz. Kenar açı kenar, kenar kenar kenar, açı kenar açı ve açı açı. Açı açı şöyle, iki tane açısını biliyorsanız zaten üçüncüyü biliyor oluyorsunuz. O da açı açı açıya dönüyor. Ee, iki üçgenin karşılıklı tüm kenar uzunluklarının orantılı olması üçgenlerin benzer olduğunu söyleyebilmek için yeterli midir demiş. Ee, evet yeterlidir. Evet yeterlidir. Eğer karşılıklı tüm kenarları eğer karşılıklı tüm kenarları e, aynı oranda aynı oranda örneğin iki katı gibi düşünebilirsiniz. Büyümüşse büyümüşse bu üçgenler benzerdir. Bu üçgenler benzerdir. Ee, C'de iki üçgenin karşılıklı herhangi bir açısının eş ve bu açıyı oluşturan karşılıklı kenarların uzunluklarının oranının eşit olması demiş. Benzer olduğunu söyleyebilmek için yeterli midir? Evet, yeterlidir. Evet, yeterlidir. İki üçgenin birer açısı eşitse, iki üçgenin birer açısı eşitse ve bu açıyı oluşturan kollar orantılıysa ve bu açıyı oluşturan kollar orantılıysa üçgenler benzerdir. Üçgenler benzerdir. Hatta şöyle yapalım. Buna kenar, açı, kenar benzerliği denir. Ee, yukarıdaki için de kenar, kenar, kenar diyebiliriz. Bunu da ekleyelim. Buna kenar, kenar, kenar benzerliği denir. Ç'de iki üçgenin iki açı ölçüsünün eşit olması üçgenlerin benzer olduğunu söyleyebilmek için yeterli midir demiş. Ee, şöyle diyelim. En kolay kural bu. En kolay kural budur. Evet, yeterlidir. İki üçgenin ikişer açısı aynıysa iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğundan üçüncü açılarda mecburen aynı olur. Üçüncü açılarda mecburen aynı olur. Bu durumda üçgenler bu durumda üçgenler aynı biçime sahip olur. Aynı biçime sahip olur ama boyutları farklı olabilir. Buna açı açı benzerliği denir. Ee, ikiye geçelim. ikiye demiş. Aşağıdaki tabloda üçgen çiftleri ve bu üçgenlerin bazı kenarları uzunlukları ile açı ölçüleri verilmiş. Ee, bunları diyor inceleyin. Ee, karşılıklı açı ölçüleri eşit mi değil mi? Kenar uzunluklarının oranı eşit mi değil mi? Üçgenler benzer mi değil mi demiş. Ee, şimdi karşılıklı açı ölçüleri eşit mi değil mi? Öncelikle şu kenar uzunluklarının oranına bakalım. Ee, altı, beş, sekiz bir tanesi, sekiz, on, on iki bir tanesi. Burada size tavsiyem şunu yapın. Üç kenar uzunluğu da belliyse bunları küçükten büyüğe doğru sıralayın. dört, beş, sekiz. Diğeri sekiz, on, on iki. sekiz, on, on iki. Bakın aralarında belli bir oran yok. dörde sekiz iki katı, beşe on iki katı ama sekize on iki burayı bozuyor. Şu iki oran eşit ama burası farklı. O yüzden eşit değil. Ee, eşit değil. Üçgenler benzer mi? Benzer değil. Ee, burada ne demiş? Üçgenimiz var. O üçgenleri ben şöyle çizeyim. Görmeniz için daha sonrasında silerim. D E F üçgeniniz var. Pardon, D H I üçgeniniz var. Bir öncekiyle karıştı. D H I üçgeni D H'si altı, I H'si on beş, H açısı yüz yirmi.
Diğerine geldim. Diğerinde de J K L üçgeniniz var. J K'si iki, J L'si üç, J açısı yüz yirmi derece. Burada şunu yapıyorsunuz. altı, on beş aradaki açı yüz yirmi derece. iki, üç aradaki açı yüz yirmi derece. altı bölü iki üç, on beş bölü üç beş. O zaman bunlar birbirine eşit değil. Dolayısıyla benzer de değiller. Şurayı siliyorum. Nereden geldiğini anladık. Direkt oranlayabilirsiniz. altı bölü iki eşit değildir on beş bölü üçe. O zaman eşit değil, benzer değil. Ee, aynı mantıkla diğerine bakalım. Şöyle iki tane üçgeni hemen çizeyim. M N O üçgeni ile P R S üçgeni. M N dört, M O altı, M açısı kırk. P R sekiz, R S on iki ve P açısı kırk. P R sekiz yanlış olmasın. R S on iki ve P açısı kırk derece. Bakın burada bir defa açılar tutmuyor. O yüzden aynı şekilde bu da benzer değil. İki kenar ve aradaki açının benzer olması gerekiyordu. dörde sekiz, altıya on iki var ama aradaki açı tutmuyor. Şuradaki P açısı yerine R açısı olsaydı o zaman kabul edebilirdik. Aynı şekilde şurayı sildim. Eşit değil. Ee, diğerine geldik. İki açı eşitse üçüncü açılar da eşit olacaktır. Dolayısıyla bu karşılıklı açı ölçülerinin eşit olacağı anlamına geliyor. E, açılar eşitse oranlar eşittir. Dolayısıyla benzerdir diyoruz. Benzerdir açı açıya göre. Ee, diğeri kenar bir kenar ve bir açı vermiş. Sadece açılar aynı ama kenarla ilgili bir şey yok. O yüzden bunu kesin olarak bilemeyiz. Tek kenar oranı benzerlik için yetmez. Tek kenar oranı benzerlik için yetmez, belirlenemez diyelim. Yani olabilir, olmayabilir. Burada sadece N açısı A açısına eşit. O kadar. üçte elde ettiğiniz sonuçlardan hareketle ulaştığınız genellemeleri örnekteki gibi yazınız demiş. Ee, şöyle diyelim. İki üçgenin benzer olması için benzer olması için tüm kenar uzunlukları bilmeye gerek yoktur. Tüm kenar uzunluklarını bilmeye gerek yoktur. Eğer iki üçgenin eğer iki üçgenin karşılıklı ikişer açısı aynıysa bu üçgenler bu üçgenler otomatik olarak benzer olur. Dörde bakalım. Gruplara ayrılınız demiş. Oluşturduğunuz genellemeleri örnek olarak yazın demiş. Bir tanesini vermiş. Buna şunu ekleyebiliriz. İki kenar arasındaki oranı koruyan iki kenar arasındaki oranı koruyan ve bu kenarların birleştiği köşedeki açıyı değiştirmeyen her üçgen her üçgen orijinalinin benzeridir. Elde ettiğiniz önermeleri değerlendirmek amacıyla demiş. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız. A'da diyor ki benzer üçgenlerle günlük hayatta nerede karşılaşabiliriz? Örnekler veriniz. Ee, verdiğiniz örneklerden biri üzerinde benzerlik koşullarından yararlanarak açıklayınız demiş. Daha önce söylemiştim. Yine buraya da yazayım. Bir vesikalık fotoğraf ile fotoğraf ile aynı kişinin boydan fotoğrafı benzerdir. Aynı kişinin boydan fotoğrafı benzerdir. Ee, bunu da söylemiştim. Bir binanın maketi ile gerçek bina benzerdir. Ee, ya da en çok kullanılan yer aslında bir bölgenin bir bölgenin e, haritası ile haritası ile gerçek arazi benzerdir. Gerçek arazi benzer. B'de üçgen şeklinde bir kağıt iki kenarın orta noktasından birleştiren doğru boyunca kesiliyor ve yeni bir üçgen oluşturuluyor demiş. Ee, oluşan üçgene benzer olmasının oluşan üçgene benzer olmasının nedenini benzerlik koşullarından yararlanarak açıklayınız. Ee, burada da şöyle diyelim. Bir üçgenin iki kenarının orta noktasını birleştiren iki kenarının orta noktasını birleştiren doğruya orta taban denir. Küçük üçgen ile büyük üçgenin küçük üçgen ile büyük üçgenin tepe açısı ortaktır. Tepe açısı ortaktır. Yan kenarların oranı ise yan kenarların oranı ise bir bölü ikidir. Kenar açı kenar Benzerlik kuralına göre tepe açısı aynı olan tepe açısı aynı olan ve bu açıyı oluşturan kenarları orantılı iki üçgen benzerdir. Şimdi burada iki üçgenin karşılıklı açıları eş ve bu açıların karşılarındaki kenar uzunlukları orantılı ise bunlar benzerdir diyoruz. Benzerlik sembolümüz bu. Dikkat edin. Eşlikte çift çizgi, üzerinde dalga vardı. Bu sadece dalgalı. Oranı şu şekilde kuruyorsunuz. Açıları belirlediniz. Sonra açıların karşısındaki kenarların oranı birbirine eşit olacak. Örneğin yeşilin karşısındaki A B kenarıyla yeşilin karşısındaki D E kenarı. Kırmızının karşısındaki e, maviden başlamış. Mavinin karşısındaki B C kenarıyla mavinin karşısındaki E F kenarı. Son olarak kırmızının karşısındaki A C kenarıyla kırmızının karşısındaki D F kenarı belirli bir orana sabitse, eşitse e, buna benzer diyoruz. Bu orantı sabiti diye geçiyor. Orantı sabiti. Özel olarak bu orantı sabiti bir ise bu üçgenlere eş üçgenlerdir diyoruz. Söylemek istediğimiz bu. Ee, sayfa kırk beşte kalalım. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.